Efendim günaydınlar. Haftanın ikinci günü yine sizinle birlikte olmanın haklı gururu içerisindeyiz. Biraz zaman kazanmaya çalışıyordum. Birkaç tane reji tarafında işim vardı. Ama siz de herhalde bu oyalanmadan çok da mutsuz değilsiniz. Çünkü müziği hakikaten hepimiz çok seviyoruz. Böyle kim hangi konuğumuz olursa olsun aç müziği dans edelim, aç müziği dans edelim diyorlar. Umuyorum Allah bugünümüzü aratmaz. Yani çünkü Türkiye'de ve dünyada gelişmelere bakınca hep yarın dünden daha kötü oluyor. Bugün zaten kötü. Daha sonraki günler daha kötü olmasın diye bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Dün akşam böyle kapak hazırlıyorum ben. Hoşuma da gidiyor. Hazırlayamadım, uykum geldi falan. Aklıma da bir şey gelmedi. Sonra birazcık baktım gelişmelere falan, böyle bir kapak hazırladım. Bu kapak neyi anlatıyor? Piyasalarda bu kapanma konusu sona erdiğinde borsaların çok ciddi yükseleceği, altının da düşeceğine dair yorumlar yapılıyordu. Ama böyle olmadı. Tam açıldık mı, açılmadık mı, kapandık mı, yarı kapalı mıydık? Açılınca ne oldu? Borsalar coştu ama yeterince coştu mu, coşmadı mı? Bugün bu yayında bir yılbaşı rallisi olacak mı, olmayacak mı? Piyasalar bu açılmaya nasıl bir tepki verdi? Yeterince tepki verdi mi, vermedi mi? Ne olacak? Bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi burada da her zaman olduğu gibi biliyorsunuz bizim iki tane web sitemiz var ve önemli bir tarihte yaklaşıyor, onu da söyleyeyim. O tarihte geldiğinde 13'ünde bize teslim edecekler. Ondan sonracıma yeni BS Ekonomi ve BS Finans web sitelerimiz ve aplikasyonumuz sizin beğeninize sunulacak. Onu bir söyleyeyim. Biz burada çok güzel haberler yapıyoruz. The Economist'in bütün makalelerinde üyelerimize özel yayınlıyoruz. Buradan dünyada ve Türkiye'de ne oluyor ona bakıyoruz. Şimdi soru şu. Bir, öncelikle Santa Rally, yılbaşı rallisi nedir? Şimdi biliyorsunuz sistem şöyle işliyor. Sistemde kurumlar, traderlar, ekonomistler, stratejistler, bla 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 bunlar bonus alıyorlar, para kazanıyorlar. Bunu da yıl boyunca yaptıkları işlemlerden kazanıyorlar. Şimdi yılbaşı da Christmas'ta yaklaşınca ya tatil öncesi biz bu kadar çalıştık, bu kadar da para kazandık. Bir olumsuzluğa izin vermeyelim ve bir hatta bunu perçinleyerek karımızı arttıralım diye bir hareket olacak mı, olmayacak mı? Buna dair sorular soruluyor. Bunu cevaplamaya çalışacağız ve bugün yine dün size yaptığımız gibi sürpriz olmasa da bir sürpriz gecenin o vakti yayına koyduğumuz Haydar Acun yayını gibi bugün de sevgili Fikret Önder'le bir yayın olacak. Amacımız ne? Amacımız dünyada küresel borsalarda bir hareket olacak mı, olmayacak mı? Onu anlamaya çalışmak ve soracağız Fikret Bey'e 2026'da portföyler ne olmalı, ne koyulmalı? Ondan sonra yabancı borsalar mı olmalı, kripto mu olmalı, altın mı olmalı, petrol mü olmalı, olmalı mı, olmalı mı, olmalı mı, olmamalı mı gibi bir şeyler soracağız. Şimdi bir kere hani rally, yılbaşı rallisi nedir onu anlattık. Olacak mı olmayacak mı konusuna gelelim şimdi. Orada söyleyeceğim birkaç tane şey var size. Bir tanesi şu. Şimdi bu açılmayla birlikte ya bunun tweetini de attım esasında. Şöyle bir durum var. Şimdi yıl sonu yaklaşıyor. Santa Rally var mı yok mu? Şimdi Cuma günü bile, geçtiğimiz Cuma günü bile tartışma sürüyordu. Bir taraf diyor ki veri akışı sert gelir, Aralık ralliye set çeker. Bir diğer taraf diyor ki yani Pain trade'de bu yılda ters yakalar. Ne demek pain trade? Bir tarafa doğru böyle giriyorsunuz, öyle olacak böyle olacak diye tam tersi çıkıyor, acayip rahatlıyorsunuz. Şimdi bizim sevgili Murat Arın'la zaman serileri altında bildiğine biliyorsunuz. Altında bildiğine biz dedik ki 3950-60 altına düşüşler ihlal olarak kalır. Altın yükselir, altın yükseliyor. Şimdi son rakamlara da bizim şeyden bakabilirsiniz. Nedir adı? Siteden veriler akıyor. Şimdi geldiğimiz seviye itibariyle 4130'lara falan geliyoruz değil mi? Yani altın spotta bakıldığında yükseliş devam ediyor. Hatta şuradan ben size şimdi onun <clears throat> grafiğini de getireceğim ekrana. Evet.
Şöyle. Şimdi altında durum şu. Bakın bir çanağı resmen tamamlıyor değil mi? Ve bugün esasında bu çanak ben buralara falan gelip bunun 5000'e doğru gitmesini bekliyorum ama bugün o gün mü? Yoksa biraz daha zaman var mı yok mu? Borsalara bir çaktıklarında altına da mı satış gelecek yoksa alış mı gelecek konusunda benim düşüncem buradan tekrar yukarı dönüp yavaş yavaş bir 5000 hareketinin başlaması. Ama grafiklere her zaman olduğu gibi çok yakından bakacağız ve takip edeceğiz. Bunu söyleyeyim. Tamam mı? Birincisi altınla ilgili düşüncem bu. Hatta ben bir daha grafiği daha da büyüterek göstereyim. Gözüküyor mu arkadaşlar? Biliyorsunuz bu yayını böyle interaktif yapmaya çalışıyoruz. Sizin yorumlarınız, sorularınız da önemli. Naif Bey günaydın. Haldun, Murat, Yasemin, Müzeyyen, Neslihan, Atalay, Gürcan, İsmail, Necip, Rüştü, Ahmet, Halide, Haldun, İlyas, <laughs> dınınınının, dınınınının. Hepinize günaydın. Okuyamadıklarım için kusura bakmayın. Sorularınızı bekliyorum Ahmet Bey, Yaşar Bey. Yani burada gözüken o. Ben biliyorsunuz 4000'de yukarı yeni bir grafik oluşturur, yukarı gider. Bizi yakın izleyenler ve sırf eleştirmek için değil, öğrenmek için bize gelip üye olanlar bunu görüyorlar. Tamam mı? Bu bu. Şimdi buradan yine dönelim. Şunu ben yine bir küçülteyim. Buradan yine dönelim. Amerikan borsalarında ne olacak konusu önemli. Şimdi şurada da şunu bir paylaşacağım sizinle. Tamam mı? Bakın şimdi. S&P. Tamam mı? S&P. Bak. Yani evet yükseliş oldu ama Nasdaq'ta güzel yükseliş oldu. Şimdi hani şöyle bakalım. Nasdaq'ta güzel yükseliş oldu. Ama hani bakın biz böyle bir satış gelir dediğimiz yerler değil mi? Hani 2 hafta içerisinde büyük satış gelecek ama o satış alış fırsatı olarak dediğimiz yer. Bak burası. 2 hafta içerisinde satış geldi. O alış fırsatı dedik. Aldı ama ne oluyor? Ne olacak? Değil mi? Ne oluyor? Ne olacak? Şimdi bu önemli bak. Bu alış fırsatı dedik. Bu vırt. Tamam mı? Şimdi bu devam edecek mi etmeyecek mi? Mesela Bitcoin'de ondan sonracıma onu da göstereyim size. 100 bin tutmazsa 86 bin dedik. Hop bak geldiği seviyeler, geldiği seviyeler. Tuttu yukarı geldi ama bence satış fırsatı. Tamam mı?
Tamam mı? Dolayısıyla durum bu. O yüzden yeni bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Tamam mı? Yani kalacak mıyız, kalkmayacak mıyız? TL ile ilgili TL'de devam. Cevdet Hoca niye istifa etsin? Zaten bilerek gelmişti buraya. Görevini yapıyor, gidiyor. Ondan sonra o bir bürokrat olarak bakıyor. Ben diyor ülkeme hizmet ediyorum. Kolay bu. Ondan sonra altından dönmeden önce, altın S1'de aynı hareketi. Altından dönmeden önce ne demek anlamadım. Oya Hanım, onu söyleyeyim. Halka arz edilen bir hisse senedi günlerce tavan gidiyorsa halka arz fiyatı yanlış. Evet yanlış ama onu bilerek öyle yapıyor. Gidiyor patrona diyor ki seni diyor buradan ihraç edeceğiz ama diyor tahtayı diyor öyle bir yukarı getireceğiz ki sen halka arzdan da para kazanacaksın diyor. Gümüşle çok ilgilenmiyorum. Gümüş endüstriyel bir metal. Ondaki hareketin daha sınırlı olabileceğini düşünüyorum. Volatilite de çok yüksek orada. Teknik analize bakmak lazım. Onun için de üye olup Cem Alpay'ın raporlarını izlemek gerekiyor. Ondan sonra sorulara da herhalde yanıt verdik. Şimdi buradan devam edelim. Buradan devam edelim. Tamam mı? Fed Aralık ayında faiz indir. Burası soru işareti ama bence yapacaklar. Onu da söyleyeyim. Yani bence yapacaklar ama dikkatli olmak lazım. Amerikan borsasına geçmeden. Amerikan borsasına bence geçmemeli. Oya Hanım yanlış anladınız. Dedim ki düşüş alış fırsatı bir all time high daha yaparsa, yapmasa da bir ikili tepe oluşturup ciddi satış gelebilir. Tamam mı? Dolayısıyla bence birazcık Santa Rally'si falan olmayacağı için uzak durmak lazım. Tamam mı? Yani uzak durmak gerekiyor. Şimdi buradan kaldığım yerden devam edeyim şu Santa Rally'si konusuna. Şimdi Asya'da 10 yıllık faiz 4.14'ten 4.11'e indi. Bakın bu faizdeki küçük denecek sizce hareketler çok büyük hareketler. Faizde işlerin kötüleşeceğini <coughs> düşünenler, yani faizin düşeceğini düşünenler shutdown bitti daha büyük hikaye gelir diye bekliyordu ama olmadı. Sadece şu anda mini bir nefes var. Risk iştahı bir miktar geri geldi. Bunun üstüne ciddi bir satış gelebilir. Tamam mı? Yani acılı trade dediğimizde tamamen bu. Herkes bir tarafa doğru gidiyor, piyasa öbür tarafa gidiyor. Trump lehine karar ya da tarifelerdeki gevşeme gibi şeyler olabilir mesela. Tarifeleri azaltabilir Trump ya da Trump lehine tarifeler devam etsin.
O yüzden açığa satmamak lazım. Bu klasik yıl sonu hikayesi. Ama veriden ziyade acaba mesela Aralık indirim beklentisi masada sorduğunuz soru gibi ama fazla iştahlı olunmamalı. Yüksek birkaç tane veri gelirse hikaye bozulur. Politik manşetler de terse çevirebilir. Yani iki tane senaryo var. Veri kötü gelirse, baskın gelirse rally biter, yıl sonu sıkışık geçer. Eğer tam tersine dönüp piyasa böyle bir şey yaparsa tersine döner. İkisi de mümkün ve şu anda pozisyonu aramaya çalışıyoruz. Bugünler çok dikkatli olup pozisyonumuzu aramamız gereken günler. O yüzden piyasa her iki tarafı da kırılabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Ben olumsuzluktan yanayım biraz daha. Ama hiçbir zaman ben her şeyi biliyorum demem ve dikkat ederim. Tamam mı? O yüzden ben Amerikan borsalarında ve Bitcoin'de yükselişi satış fırsatı olarak görürüm. Birazcık aşağıya mesela oradan satıp short pozisyona geçerim. Stop loss'umu daha yakın kurarım. Take profit'imi daha aşağı kurarım. Altında yukarı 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 beklerim. Hareketin hızlanmasını beklerim. Genel olarak bir olumsuzluk tarafındayım ama göreceğiz. Yani genel olarak olumsuzluk tarafındayım ama görebileceğiz bunu. Bu bir iki güne çok dikkat etmek lazım. Aşağı yukarı hepsine cevap verdim. Para piyasası fonlarında sıkıntı çıkabilirdi diye. Yok yok, oralarda çıkmaz. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Nasıl hisse senedi alırken o hisse senedinin sahibi şirkete bakmanız gerekiyorsa, fona para yatırırken de maalesef fonun satıldığı TEFAS'a ya da hissenin halka arz edildiği Borsa İstanbul'a görevlerini yapmaları açısından bir çağrıda bulunuyoruz. Dün Haydar Acun da bunu söyledi. Yasa yok değil, yasanın uygulanması ile ilgili problem var. Düzen yok değil, düzenleme ile ilgili problem var. Ve problem sadece SPK'da değil. Borsa İstanbul, sen marketsin kardeşim. 4 harfli marketsin. Koyuyorsun raflarına o hisseleri halka arzdan, sonra millet dayak yiyor. SPK izin veriyor, sen koyma abi şeyine, aşağı al, uyar. Bankaları arayıp döviz alma diyorsunuz. Niye bu hisse senedinde yaptığı işlemler için aramıyorsunuz, etmiyorsunuz? Borsa İstanbul niye bakıyor, hiç sesi çıkmıyor? SPK izin verdi diye senin hiçbir şey yapma gücün yok mu? Ayıp. Bak Haydar Acun söyledi. Şimdi dedi yatırım ortaklığında olduğu gibi başlayacaklar serbest fonlarla da uğraşmaya. Ay burada problem var. Bir ekstremden öbürü. Olmaz kardeşim. Rica ediyorum. Borsa İstanbul'dan da rica ediyorum. SPK olayı fark etti ama iletişimi çok dikkatli yapması lazım. Ondan da rica ediyorum. Sistemik bir risk oluşturmadan, yaşın yanında kuruyu da yakmadan, kurunun yanında yaşı da yakmadan herkes görevini layıkıyla yap. Korkmayın.
Yani koskoca Borsa İstanbul ya. Rafına koyduğu ayıplı ürünleri görmüyor mu? Borsa İstanbul. Bu borsanın bu halde olması normal mi? Borsa başkanı çıkıp niye konuşmuyor? Hayır, borsa düşük olabilir tabii ve borsa gerçekleri gösteriyor ama temellerinde problemler var. Bu kadar yapısal problemlere bu kadar duyarsız kalıp konuşmamak, sonra birden konuşup sistemi bozmak, bunlar doğru şeyler değil. Rica ediyorum. Bakın, hepinize şahsen görevinize bağlı ve vatansever insanlar olduğunuzu düşünüyorum. Lütfen. Lütfen. Yani Borsa İstanbul'da görevini yapsın, SPK da görevini yapsın. Yasalarımız eksik değil, uygulayın, korkmayın arkadaşlar. Yani dışarıdan dayatmayla olmasın bunlar ya da yumurta kapıya geldiğinde olmasın. Sistemik bir riskle karşı karşıya kalmayalım lütfen. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Sayın Borsa Başkanım, Sayın Borsa Yönetim Kurulu Başkanım, Sayın SPK Başkanım, Hazine Maliye Bakanım, BDDK. Yani şimdi haberlere bakıyorsunuz. İnanılmaz. Yani adalet mülkün temelidir, bodrum katı değildir. Yani adalet mülkün bodrum katıdır. Olmamalı. Adalet mülkün temelidir olmalı. Efendim genel olarak yorumlarım bunlar. Soruların da hepsini cevaplamaya çalıştım. Bugün biraz daha kısa tutacağım bir toplantı dolayısıyla. Bize üye olunuz, destek olunuz. Sorularınızın hepsini üye olduğunuz takdirde dönüp Telegram gruplarımızdan da sorabilirsiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizden istirham ettiğim konu şu, ondan sonracıma. Altında yükseliş devam edebilir. Borsalar açısından biraz korkuyor olmak lazım. Bir de Murat Raşit Arslanoğlu geçtiğimiz günlerde bir tweet attı. Borsa İstanbul'da yeni yılla ilgili ümitli olmamın nedenleri onlar, en azından bazı likit hisselere dönüp o hisselerin hareket etmesi için uygun ortamın ulaşabileceğini düşünüyorum. Bunu da daha detaylı olarak konuşacağım. Bugün de Fikret Önder'e sorularınız varsa önden sorarsanız onu da kendilerine ileteceğim efendim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi bakın. Görüşmek üzere.